İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fon sepeti, yatırım sepeti, adını nasıl adlandırırsanız adlandırın. Yatırımlarımızı nasıl paylaştıracağız, nasıl bir sepet oluşturacağız, onu e, işleyeceğiz, onu anlatmaya çalışacağım. Kendi yatırım mantığım ve kendi yatırım stratejim üzerine konuşacağız. Benim risk algım biraz yüksek. Dolayısıyla bu e, videoda anlatılanlar sadece olayın mantığını anlatmak için verilen bir eğitim olarak düşünebilirsiniz. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Benim gibi risk algısı yüksek olanlar için uygun olabilecek bir sepet çalışmasıdır. Siz kendi algınıza göre buradaki anlatılanların üzerine istediğiniz değişiklikleri yapıp kendi durumunuza göre bunları çeşitlendirebilirsiniz. Ama önemli olan burada ana yapı itibariyle mantığı öğrenebilmek ve yatırımlarımızı ona göre değerlendirebilmek. Bunun için değişik birkaç tane örnek vereceğim. Onların üzerinden de örnekleriyle anlatmaya çalışacağım. Geçen videomda hangi yatırım aracına Kasım ayı içinde hangi yatırım aracına paramızı yatırmalıyız adlı videoda grafiklerle e, yatırım araçlarının hangilerinin ucuz olduğunu, hangilerinin e, şu an için pahalı olduğunu e, tek tek izah etmeye çalışmıştım. Basit göstergelerle, herkesin anlayabileceği bir dilde. Dolayısıyla bugün de e, o gün tespit ettiğimiz konulara yaklaşık iki gün oluyor. İki gün önceki tespit ettiğimiz yatırım mantığına göre birikimlerimizi nasıl değerlendiririz? Onun üzerine konuşacağız. O videoda bahsetmiş olduğum gibi e, ben T L'ye ve U S D olarak, T L ve U S D olarak yatırımlarımı iki ana kategoride değerlendiriyorum. O videomda da şu konunun üzerine basmıştım. Evet, hisse senetlerimiz artık toplama seviyesine geldi. Ben buralardan toplamaya başlıyorum. Hisse senedi dediğimiz T L varlıklar. Buralardan toplamaya başlıyorum. E, fakat bunun bir riski var. Nedir o risk? Dolar üzerindeki baskının ne zaman kalkacağı belli değil. Seçimlere kadar e, birçok analiz devam edeceğini söylüyor. Seçimlerden sonra e, dolar kurunun serbest bırakılacağı söyleniyor ama e, malum hükümetimizin ne yapacağını önceden kestirebilmek çok mümkün değil. E, o yüzden de bir devalüasyon e, riski var. T L varlıklarına bugün yatırdığımız para dolar üzerindeki e, ufak bir oynamayla e, dolara karşı da mücadele etmiş olacak ve değer kaybına uğrayacak. O yüzden ben ana mantığımı E, birikimlerinin, birikimlerimizin yüzde yirmi beşini T L'de, yüzde yetmiş beşini, e, yabancı kaynaklı, e, dolar, e, cinsinden kaynaklı yatırımlara yatırmayı düşünüyorum. E, ve bunun üzerine bütün planımı kuruyorum. Benim mantık anlayışım içinde, ekonomiye bakışım içinde, e, paraya dayalı enstrümanların ne kadar getiri getirirse getirsin çok riskli ürünler olduğunu, başta devletlere, hükümetlere çok fazla güven olmayacağını ve ne zaman ne türde bir değişiklik olacağını kestirmemizin mümkün olmadığını bildiğim için, e, kesinlikle, e, tahvil olsun, para piyasaları olsun, Eurobondlar olsun, işin üzerine çok fazla eğilmediğiniz sürece, birebir takip etmediğiniz sürece uzak durulması kanaatindeyim. O yüzden ben yatırımlarımın hiçbir döneminde, e, bu tür varlıklara paramı yatırmadım, kaybedeceğimi bilsem bile. Çünkü, e, hükümetlerin davranışları, bu sadece bizim hükümetimiz için geçerli değil. E, dünyada artık hep aynı zihniyete doğru giden bir hükümet anlayışı maalesef yerleşmeye başladı. Dolayısıyla da onların verdiği kararların, e, matematikle, gerçekle çok fazla ilgisi olmadığını düşündüğüm için ben o tür yatırım araçlarından uzak duruyorum. Ve yatırımın ben gerçek bir yatırım olması, yani büyüyebilen, işleyebilen, üretebilen, e, bir ürün olmasının, e, daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yatırım dediğiniz şey, e, doğurabilmeli, büyüyebilmeli, hiçbir hesaba kitaba dayanmayan yanlış kararlarla, e, paranın doğurmasını kastetmiyorum. E, faiz olayı bunlardan bir tanesi. Neye göre belirliyorlar? Hangi, e, stratejiye göre bunlar belirleniyor? Benim aklım almadığı için, parantez içinde anladınız siz. E, aklım almadığı için bu tür yatırımlara girmiyorum ama fabrikaymış, arsaymış, e, bu anlamda konuta bile çok sıcak bakmıyorum. Arsa gibi üretebilen gerçek bir varlık olması ve başına bir şey, çok daha az şey gelmesi ihtimali olduğu için hisse senetleri ve gerçek gayrimenkullere yatırım yapmayı mantıklı buluyorum. Evet, T L'ye yüzde yirmi beş dedim. T L'yi de nasıl değerlendirdiğimi anlatmak istiyorum. Bu yüzde yirmi beşi de yüzde beş hisse senedi. Onu da daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi bu dönem karışık bir dönem. Bizim hisse senetlerini yönetebilme şansımız profesyoneller kadar yok maalesef. Dolayısıyla ortam e, biraz daha ralliye başladığı zamana kadar ben ağırlığını hisse fonlarına vermeyi uygun gördüm. Profesyoneller tarafından yönetilsin istedim. Dolayısıyla yüzde yirmi beş için ayırdığım payın yüzde beşini hisse senetlerinde kendi yönetimimde, yüzde yirmisini de hisse fonlarında değerlendirmeyi uygun buldum. Onun dışında yüzde yetmiş beşini, e, U S D ağırlıklı demiştim. Onu da kendi içinde en büyük payı, e, yabancı hisse fonlarına ver, veriyorum. yüzde yirmi beş gibi bir kısmını altın, bu da dolar kaynaklı olduğu için. E, yüzde on beşini gümüş, yüzde beşini de petrol. Fakat geçen günkü değerlendirmemde artık altın almayacağımı söylemiştim. Bu benim birikimlerimin daha önceden kalan kısmı. Çünkü şu sıra altın, e, yönünü belirlemek üzere yeni baştan. E, fakat gümüş hala diri. E, o gün bahsettiğimde de petrol çok uygun rakamlara düştü. Bunu da kısa vadeli olarak paramın yüzde beşiyle değerlendirmeyi düşünüyorum. E, burayı on bin lira olarak düşünürseniz görmüş olduğunuz gibi bu miktarlarda bir dağıtım olacaktır. E, bunu yüz bin yaparsanız ya da kendi paranıza göre görmüş olduğunuz gibi rakamlar ona göre büyüyor. yüz bin olursa yirmi beş bin lirasını T L varlıklarında, yetmiş beş bin lirasını, e, dolar varlıklarında değerlendireceğim. E, o yüz binin dağılımını da burada görmüş oluyorsunuz. Evet, şimdi gelelim sepetimizi oluşturmaya. Yani, e, bu yüzde yirmilik hisse fonlarını neye göre seçiyoruz? Bir önceki videomda da tespit ettiğimiz gibi benim puanlama sistemi biliyorsunuz. Bir önceki videoyu görürseniz bunu nasıl hazırladığımızı da anlamış olursunuz. E, buradan ben üç tane daha fazla seçmeyi çok uygun bulmuyorum. Çünkü birbirini tekrar eden hisse senetlerine ağırlıklı yatırım yapan fonlar bunlar. O yüzden e, burada özellikle ilk ona girmiş olan fonların içinden tercih etmeyi uygun buldum. E, onda da bu yüzde on birler seviyesi benim için uygundur diye düşündüm. E, bu getiriler, burada çok başarılı bir fon var. Bütün dönemlerde yüksek getiri getirmiş. Gördüğünüz gibi üç dönem üst üste e, hisse fonlarının lideri olmuş bir fon bu. İ I H dediğimiz kısa kodla İstanbul Portföy'ün üçüncü hisse senedi fonunu ben yatırım fonlarımın içine alıyorum. Ondan sonra iş portföyün bist yüz dışı. Çünkü e, mantığı bundan biraz daha farklı. Bu sadece küçük hisselere yapıyor. Biraz daha riski fazla.
E, o yüzden kendi içindeki dağılımını kendi risk yönetiminize göre yapabilirsiniz. İş portföy şu anda benim elimde bulundurduğum bir e, yatırım fonu. E, hiç fena da getiri getirmedi. E, bu da oldukça iyi bir getiri dönemi geçirmiş. Ondan sonra neye portföyün birinci hisse senedi fonu var ama zaten İstanbul portföyde hisse senedi fonu tercih ettiğim için bunu atlıyorum. İsteyen bunların arasından istediği tercihi yapabilir. Onun yerine bir altındaki Yapı Kredi portföyün BIST'te İstanbul borsasında hizmet gören teknoloji ağırlıklı. Yani her türlü hisseyi bünyesine katmıyor. Teknoloji ağırlıklı yatırım fonuna yatırım yapmayı düşünüyorum ki burada da gördüğünüz gibi bu ay hisse borsamız çok hızlı düşerken bile yüzde iki nokta iki gibi bir getiri elde etmiş. Ben e, sadece bu üç tane yatırım fonunu T L varlıklarında değerlendirmeyi düşünüyorum. Hisse fonları için, e, hisse fonları dedim pardon, özür diliyorum. E, hisse senetleri için bir yorumda bulunmayacağım. Çünkü ben yatırımlarımın tamamını zaten bist otuz içinden yapıyorum. bist yüzde bile değerlendirmiyorum. Çok büyük firmaların e, işlem gördüğü hisselerden tercihimi kullanıyorum. E, bunlar işte Kardemir olabilir, Ereğli olabilir, Koç Holding olabilir, İş Bankası e, olabilir, e, Arçelik beğendiğim senetlerden, Tüpraş keza öyle. Bu tür hisse senetlerinden e, grafikte anlattığım gibi, bir önceki videomda grafikte anlattığım gibi e, bazı kıstaslarım var. O kıstaslara gelen hisse senetlerinden topluyorum arkadaşlar. E, onun için bununla ilgili bir yorum yapıp göstermeyeceğim size. Ama isterseniz, e, arzu ederseniz dediğim gibi bist otuz içinden riski en az olan, e, özellikle bu dönemler için sağlam hisselere yatırım yapmanızı da tavsiye ederim. Dolar varlıklarına gelince e, hisse fon, yani yabancı hisse fonlar, onları da böyle ayırmıştım. E, geçen videomda da göstermiştim size. Buradan e, ben bunların e, ikisine yatırım yapmayı uygun görüyorum. Yay oldukça beğendiğim bir hisse senedi fonu. Yabancı teknolojiler, yani bu e, özellikle Nasdaq borsasına e, yatırım yapan bir fon, oldukça da güzel getiriler getirmiş durumda. E, onun dışında da e, daha sağlamcı olan bir fon, Ak Portföy'ün Amerika Yabancı Hisse Senedi fonu. Bu ikisini yabancı sektör olarak şu an için tercih ediyorum. Diğerleri zaten hemen hemen bu iki portföyün içerdiği şeylere yatırım yapıyorlar. Dolayısıyla ben bunların içindeki en başarılıları seçmiş oluyorum. Burada iki tane sektörel fon var. Bunlar şu anda ben uzak duruyorum. Uzunca bir süredir uzak duruyorum. Özellikle alternatif enerjide. Sağlık sektörü dönemsel bir yabancı hisse senedi fonu dünyada e, özellikle sağlığın ön plana çıktığı dönemlerde çok güzel primler getiren, e, getiriler getiren bir e, yatırım fonu. O yüzden bu fona sadece dönemsel olarak giriyorum. E, işte gerek savaş zamanlarında olsun ama böyle büyük ve ciddi kapsamlı bir savaş veya salgın dönemlerinde olsun, e, kısa dönemli olarak girip çıktığım bir yatırım fonu. Ama şu ikisi benim e, şu andaki portföyümde bulunacak yatırım fonlarından paramın yüzde otuzunu e, bu iki tane yatırım fonunda değerlendirmeyi düşünüyorum. Evet, dediğim gibi altın vardı. Altın şu anda bir düşüş trendi içinde e, ama güç topluyor e, benim algıma göre. Dolayısıyla tekrardan hareketlenecektir. E, onun için de yüzde yirmi beş. Gümüş ve petrol için e, baktığımız zaman burada gümüş fonlarına gidiyorum. Burada e, en başarılı, çok ciddi getiriler getiren ve en iyi puanı olan ki üç dönem birinci e, en yüksek getiriyi getiren fon olmuş. iki dönemde ikincilik elde etmiş bir fon. Aktif portföyün gümüş fon sepeti son derece istikrarlı ve başarılı bir fon. Ben kendi tercihimi sadece bu fon üzerinde kullanıyorum. Bunları çeşitlendirmenin çok fazla bir anlamı yok. Görmüş olduğunuz gibi getiriler üç aşağı beş yukarı aynı. Burada e, aktif portföyle deniz portföy bir puan daha e, ayrılmış, sıyrılmış diğerlerinden. Hepsi yüzde altı civarında getirirken biri yüzde yedi nokta yedi, diğeri sekiz nokta sekiz gibi bu ay için bir getirisi var. E, ben de başarılı olanı ödüllendirmek hoşuma gidiyor her vatandaş gibi aslında. Bu yüzden de aktif portföyün gümüş fon sepeti fonunu tercih ediyorum. Petrole geldiğimiz zaman zaten petrol çok fazla seçeneğimiz yok. Maalesef Türkiye'de bu yatırım fonu e, olayı daha çok yeni, bebek dönemini yaşıyor. Yatırımcılarımız bilinçsiz, e, yatırım fonunun ne olduğunu daha bilen çok az insan var, çok az bilinçli insan var. E, devlet birçok konuda desteklemesine rağmen e, bunu anlatamıyorlar. Bu tabana yayılmıyor maalesef. Çok daha riski az, e, yönetimsel olarak riski az yatırım araçlarından. E, o yüzden de petrol seçeneğimiz çok fazla olmadığı için Ak Portföy'ün petrol yabancı B Y F fon sepeti fonu benim tercih ettiğim fonların içinde. Ama e, bu sayfada da bahsettiğim gibi bu kısa vadeli düşündüğüm bir şey. Çünkü bu kadar volatil olan e, ürünlere yatırım yapmayı da çok fazla sevmiyorum. Şu an için bir E, güzel alım noktasına geldi. Güzel bir yükseliş gösterecek. Yükselişini tamamladıktan sonra elden çıkaracağım. Kısa vadeli bir yatırım fonu ama diğer yatırım fonlarım öyle değil. Zaman zaman içinde ağırlıklarını değiştirsem bile bu fonların büyük kısmı elimde kalacaktır. Bu benim kendi portföyümü bu ay için, sadece bu ay için şekillendirdiğim bir şey. Mesela bu iki ay önce tam tersine bir tabloydu. yüzde yetmiş beş T L varlıklarında, yüzde yirmi beş U S D varlıklarındaydı. Bu ay bunun oranını ciddi şekilde değiştirme ihtiyacı hissettim. Çünkü tablo, ekonominin gidişatı ve grafikler, bilim bize bunun böyle olacağını gösterdiği için önümüzdeki ay ne olur bilemiyorum. Zaten bu inişleri çıkışları insanların tahmin etmesi bile çok zor. Piyasaların hangi yöne gideceğini bilmesi bile çok zor. Sadece birkaç tane ipucunu değerlendirerek kendi yatırımlarımıza şekil veriyoruz. Evet, benim bunların dışında yatırımım yok mu? Var. Her zaman olduğu gibi çocuklarım için yaptığım yatırımlarım var. Onların mantığı bu anlattığım mantıktan çok daha farklı. Mesela kızım için uzun süredir topladığım ve her ay düzenli olarak aynı tarihte ve mümkünse de aynı saatte almaya çalıştığım iki tane fon var. Onu sürekli olarak biriktiriyorum. Ee, dediğim gibi bu konular biraz deneysel konular. Ee, kızım için biriktirdiğim fonlar Koç'un e, Koç iştirakleri, onu burada da görebilirsiniz. İş portföyün İş Bankası iştiraki ve Yapı Kredi Portföy'ün Koç Holding iştiraki. Niye bunları seçtim? Şu açıdan seçtim. Bunlar aynı zamanda kendi içinde birer sepet arkadaşlar. Koç Holding'in gıdadan tutun bankaya kadar e, bir sürü yatırımı var. Dolayısıyla zaten e, kendi içinde bir sepet yapmış, bir sepet yapmışsınız gibi bir şirket. E, en önemli konularında, konularından bir tanesi gerçekten profesyonel e, vizyon sahibi yöneticiler tarafından yönetiliyor. E, İş portföyün, İş Bankası iştirakleri de aynı şekilde bankasından teknolojisine kadar birçok yatırımı mevcut. E, peki hocam bunları biriktiriyorum ama diyorsunuz bunlar bu listede çok başarılı olmuş şeyler değil. Bu iki tane yatırım fonu gerçekten uzun vadeli yatırım fonları. Yani bunlar zaman geçtikçe, seneler geçtikçe kıymetlenecek, değerlenecek, çok fazla etkilenmeyecek, uzun vadede e, istikrarlı bir kazanç sağlayacak fonlar arkadaşlar. Ben bunlara dönemsel olarak bakmıyorum. E, her ikisi de Türkiye'nin gururu olan e, çok büyük iştirakler, çok sağlam iştirakler. Yani dönem dönem bazı düşüşler gösterebilirler. Bunun sebebi tamamen siyasi olduğunu, hükümetlere göre de E, bir takım tercihlerde bulunulduğunu düşünüyorum. E, ama buna uzun soluklu baktığınız zaman kızım belli bir yaşa geldiği zaman çıkarıp bunları verdiğimde bir on sene sonra e, tahmin ediyorum birçok getiriye göre en azından sürekli ve sağlam bir getiri elde edeceğini düşünüyorum. Bazı fonlar gibi mesela Inveo Portföy'ün beş senede getirdiği iki bin üç yüz otuz yedi kadar kazandırmaz ama e, altın gibi de gümüş gibi de sürünmez. Gene en kötü ihtimalle bin yüzlerin üzerinde senelik getirisi olur. Ki bakın bin iki yüz altmış yedi getirmiş beş senede, e, Koç da keza ondan çok daha az bin yüz altmış beş gibi bir getiri getirmiş ki bunlar çok büyük getiriler ama sağlam şirketlerin bir sepet oluşturulmuş hali. Ekonomi nereye giderse gitsin, e, bunlar Türkiye'nin devi olup batmayacağına göre benim param da buralarda çok sağlam kalacağı ve iyi getiriler getireceği kanaatindeyim. Evet arkadaşlar, bunu dönem dönem tekrarlayacağız. Özellikle hızlı hareketlerin olduğu dönemlerde birkaç tane video gelebilir ama sabit olan, e, rutinde giden bir piyasada bunları en azından aylık olarak sürekli tekrarlayacağız. Bu portföyümüzü, e, her ayın durumuna göre yeni baştan şekillendireceğiz veya sabit bırakacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz ve faydalı olduğuna inanıyorsanız şayet emeğimizin karşılığını verir. Abone olursanız ve beğen tuşuna basarsanız bizleri memnun edersiniz. Beğenmediyseniz de beğenmedim tuşuna basın. Kendimize biraz daha eğitelim, biraz daha düzeltelim, daha mantıklı hale getirelim. Bunların bize faydası var. Her şey insanlar için. Sağlıkla kalın, huzurla, mutlulukla kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.